Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı Güneybudaklar köyündeyiz. Bu köyde yaşayan çocuklar uzaktan eğitime maalesef uzak kaldılar. Çünkü bu köyde internet için altyapı çalışmaları bile yok. Bu köyde yaşayan öğrenci ve veliler ise bir an önce internet problemlerinin çözülmesini istiyorlar. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum. 5. sınıfa geçtim.
Peki şu an uzaktan eğitim var. Uzaktan eğitim alabiliyor musun?
İnternet olmadığı için alamıyorum.
Özledin mi okulunu? Okula gidiyor musun?
Gidiyorum. 7. sınıf.
Şu an uzaktan eğitim var. Uzaktan eğitimini alıyor musun?
Hayır, alamıyorum. Altyapı yok. İnternet yok. Bir an önce internet gelsin köyümüze.
Peki özledin mi okulunu?
Evet, özledim arkadaşlarımı.
Okula gidiyor musun?
2'ye geçtim, gidiyorum.
Uzaktan eğitim nasıl gidiyor?
Yapamıyorum.
Neden?
İnternetten giremiyorum. Köyümüze internet gelmesini istiyorum. Bir an önce eğitimime devam etmek istiyorum.
Çocuklarınız var mı?
Evet var, 4 tane.
Kaçıncı sınıfa gidiyorlar?
En büyüğü üniversiteye gidecek bu sene. En küçüğü de 4'e geçti.
Peki uzaktan eğitimleri nasıl gidiyor çocuklarınızın?
Canlı bağlantılara katılamıyor çocuklarım.
Peki siz mi interneti almıyorsunuz? Nasıl ilerliyor bu süreç?
Köyümüzde altyapı yok. O yüzden birçok ailenin sorunu bu. Bizim yoksa internet alma şeyimiz var, alacağız evimize mecburen çünkü çocuklarımızın derse katılabilmesi için önemli. Ama altyapı olmayınca biz de bunu yapamıyoruz maalesef.
Çocuklarınız var mı?
Evet var. 2 tane. Bir kızım bir oğlum var. Kızım 9. sınıf öğrencisi. Oğlum 7'ye geçti. 7. sınıf öğrencisi.
Peki uzaktan eğitim nasıl gidiyor çocuklarınızın?
Uzaktan eğitim maalesef gitmiyor. Burada çünkü internet sıkıntımız var. Çocuklarımız internete giremiyorlar. Giremedikleri için de şu an derslerden uzak kalıyorlar. Bu şekilde.
Peki interneti siz mi almıyorsunuz? Nasıl ilerliyor bu süreç sizde?
İnternetimiz telefon internetleriyle hiçbir yere kadar gitmiyor. Sabit bir internet gerekiyor çocukların sürekli canlı derslere katılabilmeleri için. O imkanımız da yok açıkçası. Evimize o şekilde internet bağlatamıyoruz ve derslerden uzak kalıyorlar.
Bir an önce internet problemimiz çözülmesini istiyoruz. Çocuklarımız ders alamıyor, derslerini yapamıyorlar.
Bu köyde internet yok ve mağdur olan çocuklar var. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Şu an toplamda 25 çocuğumuz var. 18 tanesi şu an mağdur. İlkokula gidenler okula gidemiyorlar. Şu an 18 çocuğumuz mağdur durumda. Almak istiyoruz. Şu an ben muhtarlığımda bile kullanamıyorum. Çünkü altyapımız yok. Telekom çalışma yapmıyor. Çok kablolarımız yerlerde. Köyde şu an telekomla ilgili hiçbir bağlantımız yok.
Peki bu sorunun çözülmesi için bir yerlere başvurdunuz mu?
Sorunun çözülmesiyle ilgili 200 seneden beri ben bilhassa kendim çok uğraşıyorum bu işte. Bölge muhtar arkadaşlarımızla devamlı toplantılarda dile getiriyoruz. Hiçbiri daha bugüne kadar bir cevap alamadık Telekom'dan.
Bu süreçte çocuklar EBA TV'den yararlanması gerekiyor ama uzaktan eğitime uzak kaldılar diyebilir miyiz?
Aynen uzak kaldılar. Şu an yararlanamıyorlar yani çocuklarımızı gördüğünüz gibi sokaktalar yani.
Ne istiyoruz muhtarım bu internetin çözülmesi için?
Biz internetin çözülmesi için Bursa'daki büyüklerimizden, başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere tüm yetkililerden, milletvekillerimizden, bakanlarımızdan bir an önce bu sorunun çözülmesini, çocuklarımızın eğitimine başlamasını istiyoruz. Bu konuda bütün bir valimizden, kaymakamımızdan bu konuda yardım istiyoruz bir an önce.